1949 Akşehir doğumluyum. Bu sene mesleğimde 75. yılımı idrak ediyorum. Resime küçük yaşlarda başladım. Ailemde de resimle uğraşan kişiler var. Onlardan da herhalde genetik olarak da bana geçen bir şeyler var. Kendimi sıkıntıda hissettiğim zaman, zor anlarımda aklıma resim yapmak gelir ve dünyamı unuturum resimle beraber ve rahatladığımı hissederim. Ertesi gün yeni bir güç ve kuvvetle gene yoğun olan işimizle ön cephede savaşmaya devam ederiz. Çocuk hastalıkları uzmanlığı öyle kolay bir dalda değildir gerçekten. Aciller özellikle çok hareketli geçer ve bu yorgunluğu ancak resim yapmakla atlatabildiğimi anladıktan sonra da bundan da vazgeçmedim. Şu anda yaklaşık 60 senedir falan, belki 70 senedir resim yapmakla meşgulüm. Bu sene kısmetmiş kişisel sergimizi açtık. Anadolu'nun değişik yerlerinde çalıştım. Diyarbakır, Muş, Çayeli, Merzifon, Trakya, Ankara mezunuyum. 1975 Ankara Tıp Fakültesi mezunuyum. İhtisasımı İstanbul Şişli Etfal Hastanesi'nde yaptım. Resim yapmak beni rahatlatıyor. Bunu söyleyebilirim. Ruhumu temizliyor. Gördüğüm şeyleri daha idealize ederekten çizmek de hoşuma da gidiyor. Diyelim ki Bursa'nın kırık dökük bir sokağı, o sanki restore edilmiş gibi resimlerini onu yapmak da ayrıca hoşuma gidiyor. Böyle.